Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce bu videonun bir sponsoru var. Kim bu sponsor? Turkish Player diye bir arkadaşımız. Benim de arkadaşım olur. Kanalını tanıtmak istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşın gayet güzel videoları var. Eğer siz de beğenirseniz, hoşunuza giderse arkadaşa abone olabilirsiniz. Açıklamayı, kanalın linkini açıklamayı falan bırakırım. Siz de oradan isterseniz abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War altı bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı ile serimiz devam ediyor. bin sekiz yüz altmış beş yılındayız ve tüm Avrupa'yı ele geçirmeye çalışacağız. En son böyle güzel bir harita yapmıştık. Şimdi o haritayı yapmaya devam edelim. Öncelikle şu Napoli'yi alabilirsek güzel olur. Aldık. Şurada İngilizleri de alalım. İngilizlerin şehrini. Oradan yok olacak zaten. Bir tane asker koyalım oraya. Aslında şu Bavyera'ya da mı şey yapmalıyım? Savaş ilan etmeliyim ama biraz durabilir diye düşünüyorum. Buradan bir yine general alabiliriz. Çok fazla generale ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum ama yine de şansımızı deneyelim yani. Budapeşte'yi alabilecek miyiz bakalım. Güzel. Budapeşte de bizim oldu. En son noktaya götürelim. Maşallah. yüz altmış orada orada. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle geriye çekelim.
Buradan şu Roma'ya bir vuralım. Güzel, Roma'yı da aldık. Yakarız Roma'yı da. Neyse biz devam edelim. Venedik'e biz üç beş atış yapalım yani. Neyse bir devleti savaş ilan edelim. O da Bavyera olsun. Bavyera da sağlam bir ülke yani. Ne kadar da basit gibi olsa sağlam adamlar. Şuradan bir tane asker alayım. Onu oradan yok etmeden geçmeyelim bari. Güzel. Başkentlerini de aldık bu arada. Bu bizim için çok iyi oldu. Buradan yeni bir alalım ki donanma işimizi görsün. K. Moskova'ya doğru ilerliyoruz yavaş yavaş. Bu dayanın da çok az bir canı kaldı. Ee, yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Yakında en son muhtemelen İngiltere Savaşı ilan ederiz. Buradan bir tane asker çıkartalım.
Tamam. Orada bir problemimiz yok. Milis alalım. Palermo'ya çıkartacağız çünkü onu. Acaba Venedik'i alabilir miyiz? Aldık. Bu benim için daha iyi de oldu. Gayet mükemmel gidiyoruz ha. Biraz can doldursan orada. Biraz hafif teknolojilerimizi de geliştirelim yani. Yavaş yavaş kuzeye doğru ilerliyoruz. O burada Portekiz bayağı iyi. Bir hayli zorlanabiliriz yine de. Buradan yine bir tane asker alalım. Gerçi çok asker aldık da. Güzel. Onu oradan yok ettik. Şimdi <clears throat> hedef Milan. Ya da Milano diyelim. Hangisi daha uygunsa.
Buna biraz can kazandıralım burada ki daha iyi olsun. Devam edelim. Belki bundan sonra Age of Civilizations iki gelir. Ama muhtemelen Altın Orda Devleti serisine devam etmem diye düşünüyorum. Büyük ihtimal bir Osmanlı serisi yapabilirim. Tamam. Buraya bir yönlendirelim. Donanmalarımızı alalım. Şu Milan'ı bir bombalamaya başlayalım. Kharkiv'e girebiliriz belki buradan. Tabii ki başarabilirsek. Neyse, devam edelim. Son sürat ilerlemeye devam ediyoruz. Sen orada yok ol artık be. Yeterince yaşadın orada. Devam edelim. Onu da korumuş olalım orada.
Kharkiv'i de iyi bir şekilde aldık. Gelirimiz ne kadar? Gayet güzel bir gelirimiz var. Gayet iyi oldu. Bakacak olursak bizim müttefiklerimiz de iyi gidiyor ama maalesef hepsi bir gün yok olacak. Yapacak hiçbir şey yok. Onu oradan alasıya kadar ben şu Köln'ü de Alman Konfederasyonu da mı şey yapsam acaba? Öyle yapalım. Alman dur. Hı. Alman Konfederasyonu'na da savaş ilan edelim. Ayrıca Prusya'ya da savaş ilan edelim. Şimdi hata yaptık ama önemli değil. Güzel, burayı aldık. Şeyi nerede? Burayı yükseltemiyoruz. Tamamdır. Şimdi Turin'e doğru biz bir yola çıkalım.
Orada zaten onu alacağı belliydi. Neyse biz devam edelim. Herkese savaş ilan ettik. Şimdi hepsi üzerimize gelecek. Olmadı. Şuradan bari şu patlayıcıları alalım ya. Gerçekten bize çok lazım olacaklar. Şuradan falan İstanbul'u geliştirelim. Tekrar saldırı şeyini alalım da. Bize lazım olacak çünkü. Her nedense şey yok yani. Askeri akademi. Tamam, bunu alalım. Başka her yeri geliştirelim. Tamamdır. Şimdi devam edelim yine. Kiev'i de alırsak bizim için güzel olur. Moskova'ya yakınlaştık bu arada. Güzel, burayı da aldık. Artık gayet iyiyiz.
Evet, Palermo'yu da aldık. Sırada Cagliari var. Hadi bakalım. İngilizler Paris'i almış. Bu dağlar olduğu için ben buradan geçemiyorum. Böyle bir saçmalık olamaz. Şu dayıyı koruyalım burada. Şimdi herkes birleşti, benim üzerime gelecek. O niye öyle gitti ya? Buralara aslında topçu lazım. Bize de o topçu yok. Bir tane milis aldım. Artık orası da son. Geriye Portekiz mi kalacak? Portekiz'e kalırsa yine İngiltere savaşı ilan ederiz. Sıkıntı yok. Şu Krakow'u alıp artık şu Avusturya'ya bir son verelim.
Buralarda da arkadaş. Bu dayı çok iyi vuruyor vallahi. Falan. Güzel. Kiev'i de aldık. Bizi biraz pahalıya patladı ama olsun. Şuradan patlayıcılarımızı alalım. Bize bunlar çok lazım olacak. Dağlardan dolaşıyoruz arkadaş. Güzel, böylece İtalya'yı bitirmiş olduk. Korsika'yı da alalım. Moskova'nın önündeki son engel. Onu da alabilirsek güzel olacak gibi duruyor. Bizim için iyi oldu. Hadi bakalım. Şu anda otuz birinci turdayız. Bavyera bitti. Güzel vurdu. Oraya kadar gitmeyecek.
Neyse biz devam edelim. Tamamdır. Buralarda ne durumdayız? Şurayı da alırsak Avusturya'ya son vereceğiz. Tamamdır. Bir sonraki turumuza geçebiliriz. O İngilizler de burada felaket geliyor. Bunu buradan alalım. Yeni, yeni bir asker çıkartalım. Smolensk. Şuraya, onu nereye getirdik onu ya? Tamam. Moskova ile aramızdaki son engeli de aldık. Güzel. İsviçre'yi de alırız zaten sonra. Sıkıntı yok.
Buradan bir tane asker çıkartalım biz. Neyse arkadaşlar, yirmi yedi dakika olmuş. otuz ikinci turda bıraktık. Bu bölüm gayet güzel gidiyor, gittik. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.